Evet arkadaşlar, bugün sizlere birkaç market, çarşı ve pazarda ne gibi önlemler var, ee, vatandaşın konudaki hassasiyetini, bunları göstermeye çalışacağım. İnşallah kazasız belasız bir gün olur. Vatandaşın konuyla alakalı hassasiyeti, marketlerin durumuyla alakalı birkaç şöyle beraber gezeceğiz. Bugün şöyle göstereyim. Sokağa çıkma yasağının sonrasını çekiyoruz. Sokakların durumu. Dayı ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Hata bende galiba. İyi durdum ha. <laughs> Neyse. Bismillah. Arka teker kilitledi. Aslında biraz daha önce durabilirdim. Hızım çok yoktu ama. Neyse ki kimseye bir şey olmadı. Neyse konumuza dönelim. İki gün biliyorsunuz otuz büyük şehir ve Zonguldak'ta sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Akabinde gördüğünüz, bildiğiniz piyasadaki hareketlenmeler oldu falan filan. Şimdi tekrar yasak kaldırıldı. Sincan'ın e, kalabalık olan, Ankara Sincan'ın kalabalık olan yerlerini gezeceğiz. Bakalım vatandaş ne durumda. Az önce zaten yukarıda gördüğünüz bankanın önünü. Sosyal mesafe yok. Vatandaşımız biraz bilinçsiz. Şu taraftan gidelim. R yirmi beş mi o? Merkez. Sincan'ın en kalabalık yerleri burası. Şöyle göstereyim.
Oo. Vatandaşın yoğun olduğu yerler genelde benim fark ettiğim bankalar, bankamatik önleri, sosyal mesafe sıfır. Bak. Ben maskeyi takmışsınız ama gerçi çok da sıkıntılı değil. Polis abla benim çekiyorsun. Sincan'da durum böyle arkadaşlar. Bu trafiğin sebebi ileride bir çevirme var sanırım. Ondan. Şurada bir de çevrenin en yoğun olan marketi var. Süpermarket. Bir de oraya bakalım. Orada durum ne? Kuyruk gördüğünüz gibi buradan başlıyor. İçeri muhtemelen tek tek alıyorlar. Sosyal mesafeye kısmen uyuluyor.
Diğer taraftan çıkaydım, bura ters oluyor. Arabada görsen adam şöyle dönüver.
Tamam. Ne kadar kibar. Şöyle gördük. Abiyi de kırmayalım. Şuradan dönelim. Markette de durum bu. Yani bence çok sıkıntılı görünmüyor ama yine de biraz daha dikkat edilebilir. Mesela şurada bir yoğunluk var.
Abi kolay gelsin. Seni sevdim. Bu arada bu market bu civarın en büyük ve en yoğun olan marketi. Kapıdaki yoğunluğu değerlendirirken aklınıza bir fikir oluşması açısından söyledim. Motorda bir gariplik var ama çözemedim. Çevirmeye girdik. Evet. Polislerimiz gördüğünüz gibi gece gündüz demeden görevlerinin başında. Bu süreçte en çok yorulanlardan birisi de onlar.
Sen de solunu yapıyor. Sağa yanaş.
Benim benim ha. Görüşürüz abi, Allah kolaylık versin. Arkadaş bu nasıl bir yoğunluk böyle ya? Gördüğünüz gibi devletimiz işinin başında. Allah onlardan razı olsun. Özellikle ben niye böyle bir şey yaptım ki? Özellikle emniyet güçlerini şu süreçte e, çok yorulduklarını düşünüyorum. Hafta sonu sokağa çıkma yasağında kimisi ekmek taşıyordu, kimisi ihtiyacı olan yaşlı, hastası olan yaşlı ve ihtiyaç sahiplerine yardım ediyordu. Polis, bekçi, hepsinden Allah razı olsun. Allah apaçık gidiyor iki tane. Sincan'daki market versus Eryaman'daki market yapacağız. Bu arada Sincan ve Eryaman kıyaslaması şöyle, bilmeyenler için söyleyeyim. Sincan kalabalık, e, çoğunluğu düşük gelir seviyesine sahip. Kendim de onlardan bir tanesiyim. Çok güzel bir yer. Her şey var. Az önce de gördüğünüz gibi çarşıdan da az çok anlamışsınızdır. Az önceki marketin şubesi olan Eryaman tarafına gideceğiz. Bakalım orada durumlar nasıl.
Yani ben çok böyle bir insanların dikkat ediyormuş hissiyatına kapılamadım nedense. Yani her zamanki trafik burada her zaman böyle oluyor. Öğlen saatleri, iş çıkış saatinde demek ki hiç kımıldayamayacağız buradan. Niye kızdırıyorsun? Adamları niye kızdırıyorsun? Allah Allah. Ayıp değil mi? Hadi ya, ne ışıkmışsın ya. Uf. Hadi. Tamam. Evet arkadaşlar, bahsetmiş olduğum marketin şubesi burası. Bakalım burada durumlar nasıl. Burada da tabii şu dubaları koymadan önce burada da sağlı sollu aşırı bir trafik oluyordu. Burası da yoğun bir yer. Zabıtalarımız iş başında. Bu arada Etimesgut'a bağlı bir semt burası. Gördüğünüz gibi burada da yine kuyruk var. Şöyle şuradan biraz gösterelim. Eczanede kuyruk. Burası orası kadar büyük değil, hem de yoğunlukta yok. Çok fazla gösteremedim içeriye. Motorla girebilir miyim, giremez miyim? Şöyle biraz da iç kesimlere gidelim.
Aslında şuradan metro mole. Bir. Ama o kadar hızlı gelinir mi? Bugün başımıza bir gelecek var ama anlayamadım. Arkadaş çıkalım bir karantina günlüğü çekelim dedik. Kaza videosu olacak. <laughs> Tövbe estağfurullah tövbe. Bugün bir gariplik var. Motorda da var, bende de var. Onu nasıl fark edemedim ben? Görüyorsunuz arkadaşlar. Dikkatsizliğin nelere yol açabileceğini canlı canlı izliyorsunuz. Hatamı da kabul ediyorum. Hata bende. Şuradan bir de şu susuz mahallesine gidelim. Burada da kaza yapmazsam <laughs> oradan eve gideriz. Hop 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 hop. Aha, aha. Abi bu nedir ya? Özür dilerim. Bu nedir ya? Tövbe estağfurullah tövbe. Allah Allah. Sanki özellikle kurgulanmış gibi. Nereye bakarsın oraya gidersin. Arabayı izliyordum. Arabaya girecektim az daha.
Yok amına.
Neyse. Allah'ım sen koru. Burada şöyle bir şey var. Buranın bir kısmına polis bakıyor, bir kısmına jandarma. Şu ileride jandarma, evet doğru, jandarma görür gibi oldum diyecektim. Jandarma devreye atıyor. Ben eve gideyim en güzeli. Yoksa bugün hiç iyi değilim. Sokağa çıkma karantina videosu yerine kaza videosu olmasın. Burası da işte yeni yeni aslında gelişiyor. Burada da bir market var.
Tamam bak. Tamam, bu sefer ben geçeyim. Hep siz geçeceğiniz diye bir kaide yok. Allah Allah. Ya sakin gideceğim ya. Yoksa bugün kaza yapacağız. Belli yani. Bir değil, iki değil, üç değil. Dördüncüde kesin kaza yapacağım. Allah korusun. O yüzden yavaş. Niye böyle oldu ki? Ben de anlamadım. Bugün dikkatsiz sürüyorum sanırım. İlk amcaya çarpacaktık. Orada yani zaten kalabalık bir yer. Niye daha hala basıyorsun? Bu benim hatam, tamam. İkincisinde de benim hatam. <laughs> Üçüncüsü de benim hatam, tamam. Tamam tamam benim hatam. Az önceki marketin Sincan Fatih Şubesi. Sincan'a bağlı bir mahalle. Burada da yine aynı kuyruk devam ediyor. Şöyle. Dayı yavaş. Bugün bir şey var bak, sen de kaza yapabilirsin. Yani özellikle kurgulasam şu günkü yaşadıklarımı bir araya getiremezdim herhalde. Şurada karantina hastanesi var. Bir de oraya şöyle bir bahçesine girip çıkalım. Amca ne yapıyorsun amca orada sen ya? İnşallah videoda çıkmıştır. Yan tarafa hastane, gitsene hastaneye ya. Biz şuradan geçsek ne olur ki? Ceza yer miyiz? Yemez miyiz? Yer miyiz? kırk saniye. Bence yeriz. Gerek yok. Çadır kurmuşlar buraya böyle. İlk muayeneyi burada yapılıyor. Ona durumun vehametine göre normal servislere alınıyor sanırım. Allah sağlık çalışanlarımıza yardım etsin. Basmayacağım. Basmayacağım. Basmayacağım, basmayacağım. Niye geçmedin? Hı? Sen bilirsin. Kral. Basmayacaktım yani.
Bu hız gayet güzel. Abi bu ne ya? Kaza mı yapak yani? Ney? Bu bir kaza videosu değildir arkadaşlar. Bu bir karantina günlükleri videosudur. Ama maalesef üç tane, tamı tamına üç tane yarım saat, bir saat içerisinde üç tane, tabii siz bunu on dakika muhtemelen beş on dakika olarak izleyeceksiniz ama tamı tamına üç tane kaza atlattım. Benim hatam. Yapmış olduğum hatalardan dolayı tehlikeye soktuğum insanlardan özür dilerim. Yine mi hata diyorsunuz? Bence hata değil. Yani motosiklet bu, ne yapayım? Girmeyin mi araya? Bak gayet sakin, relax, şöyle aradan dereden piş piş. Otobüsün içi boş. Şunları kapat, devam et. Şöyle fış. İçeridekiler bana kızıyor şu anda. Ulan diyor, biz diyor bu trafiği çekiyoruz. O diyor bastı gidiyor. E gideceğim tabii, sen de al. Sen de al motor. Bak hop hop. Hop. Hop hop. Kaza yapmadan gidersem. <laughs> Kral. Şuradan da geçecektim de neyse. Bugün kaza videosu olmasını istemiyorum. Dayı dur. Tamam, geçebilirsin. Aynalarımızı açalım. Bugün kaza yapmayacağız. Kaza yapmayacağım diyorsun. Daha hala artist artist hareketler. Yeter ya. Yeter ya. Dayı ne yapıyorsun ya? Işık yanıyor. Allah Allah. Hem yaya geçidine durmuşsun hem de adamın üstüne üstüne sürüyorsun ya. Allah Allah. Tamam ben de üç tane hata yaptım ama yani sen lütfen sen can taşıyorsun ya ayrıyeten. Ayıp denen bir şey var ya. Beni kızdırdı. Velhasıl kazasız belasız bugünü de atlattık.
Gördüğünüz gibi Ankara, Sincan ve Eryaman'ın bir kısmını göstermeye çalıştım size. İnsanlar dışarıda, kimi dikkat ediyor, kimi etmiyor. Az önce kaza yapmaktan kurtulduğum yer bir daha yapmak istemiyorum dedim sana. Bak burada görevliler var. Muhtemelen onlar olduğu için bu aralarındaki mesafeye dikkat ediyorlar. Onlar olmasa sürekli uyarıyor. Onlar olmasa insanlar hep üst üste. Bugün de böyle bir video oldu. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Klasik şeyleri söylemiyorum. Abone ol, beğen, bilmem ne, yorum yap, vırt zırt. İsteyen olabilir. Olursa olur. İyi olur. Bence olsun. Olun olun. Kesin olun. Niye olmayacağınız ki? Sadece abone ol diyeceğim, bitti. Para yok, pul yok. Bedava. Bak ben size video çekeceğim diye üç tane kaza atlattım. Siz oturduğunuz ya on dakikada izlediniz, bitti. O yüzden abone olun. Bir de şuradan size pazarı göstereyim. Pazarın giriş çıkışlarında neler var, nasıl tedbirler almışlar. Bunları da göstereyim. Oradan videomuzu bitirelim. Şöyle etrafını çevirmişler. Yani her yerden girip çıkamıyorsunuz. Pazarın içi şöyle. Girmeyeceğim arkadaşlar. Yani giremem şu ortamda. Zabıta giriş çıkışta şöyle gördüğünüz gibi ateş ölçüyor. İleride gördüğünüz gibi dezenfektan var. Giren herkes ücretsiz bir şekilde yararlanabiliyor. Kontrol noktalarından giriş çıkış yapılıyor.